Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Lübnanlı iş adamı Richard Ghandour ve Burcu Özyaman Four Seasons Otel'de dünya evine girdi. Çiftin düğününe cemiyet ve sanat dünyasından birçok ünlü isim katıldı. Güzel şarkıcımız Seda Sayan da eşi Çağlar Ökten ile düğüne katılanlar arasında yer alıyordu. Çiftimizin düğün şıklığı yine büyüledi. Seda Sayan'ın güzelliği ve zarafeti de gözlerden kaçmadı. Mutluluklarıyla dikkat çeken ikili düğünde birbirinden muhteşem pozlar verdi. Seda Sayan o pozları Instagram hesabından paylaştı. Onun bu paylaşımları sosyal medyada çok beğenildi. Umarım sizler de beğenmeden geçmezsiniz değerli arkadaşlar. O halde kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.